Sakalları biraz inceltecekler mi? İnceden kalına mı? Değil mi? Yeni stil o. Ne yaptın?
Başkanım hoş geldiniz.
Dondurma işi tabii şu an mola.
Olsun.
Dondurman güzel. Yazın yemiştik hatırlarsın.
Allah razı olsun inşallah. Her zaman beklerim.
Biz geçen şeye sordum.
Musa'ya mı Ali'ye mi?
Amcaoğlu biz senin ya.
Recai.
Recai abi ne yapıyor dedim.
He.
İyi dedi. Yani görmedim ya. Dedim hasta falan mı?
Yok yok, iyiyim hocam ya, iyiyim.
İyisin değil mi Recai abi?
Çok da iyi oldu, çok da güzel oldu.
Bugün tabii yoğun bir gün.
Aynen.
on dört Şubat olunca.
Yengemi unuttuysan hemen yapalım sana bir tane.
<laughs> Şu yakışıklılığından faydalanalım ya. Çakır abi genelde orada değil mi?
Orada, onlar oradalar, biz buradayız.
Çünkü her gün bakıyorum sekiz buçuk dokuzda başlıyor.
Döner, aynen.
Döneri takmaya böyle böyle.
Bizim, aynen, aynen.
<laughs> Hafif uykusu var gibi. Allah hem bu duruşunla, bıyığınla, sakalınla.
Teşekkür ederim.
<laughs> Vallahi çok hoşuma gitti.
İstanbul'da oturuyorum.
Berbere gidiyoruz başkanım.
Berbere gidiyoruz vallahi.
Öyle mi? Sen de var da sen normal gerçi de yine de bir
Babam dedi
oğlum dedi saçları kesme.
böyle olmaz dedi. Vallahi öyle dedi.
Benim için geldim buraya. Bu işim vardı, gidiyorum. Allah'ım kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Muvaffakiyetler versin.
Amin Nurettin amca.